İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki GIKDER Haber Bülteni. İngiltere Başbakanı Boris Johnson istifasını isteyen iktidar partisi milletvekillerine hükümetin şantaj yaptığı suçlamalarını reddetti. Johnson gazetecilere partisi içindeki şantaj suçlamaları hakkında ben delil görmedim, duymadım yanıtını verdi. Johnson suçlamaları araştıracak mısınız sorusuna ise tabii diye yanıt verdi. Galler Özerk Yönetimi Başbakanı Mark Drakeford, Boris Johnson hükümetinin Covid yerine dikkatleri içinde bulunduğu sorunlardan uzaklaştırmaya odaklandığını söyledi. Drakeford, biz Galler'de hep farklı bir yol izledik ve adım adım bilimi takip ettik. İngiltere'deki hükümet gibi zor durumda olsaydık dikkatleri bunlardan uzaklaştırmak için gazete manşetlerine oynamazdık dedi. Galler'de üç haftalık bir geçiş süreci içinde önlemlerin çoğunun kaldırılması planlanıyor. Ancak mağazalarla kafe ve barlarda maske zorunluluğu devam edecek, gece kulüplerinde Covid sertifikası istenecek ve karantina kuralları sürdürülecek. İngiltere Çocuk Komisyonu Başkanı Dame Rachel de Souza, koronavirüs nedeniyle ilan edilen ulusal kilitlenmeler sonrasında okula devam etmeyen çocukların aileleri hakkında soruşturma başladı, başlatıldığını açıkladı. Başkan, seksen bin ila yüz bin arasında çocuğun hala devamsızlık yaptığını belirtti. Avrupa Birliği üyesi dört ülkenin Dışişleri Bakanları İsrail'e Doğu Kudüs'teki yerleşim politikasını gözden geçirme çağrısında bulundu. Almanya, Fransa, İspanya ve İtalya Dışişleri Bakanlarının imzaladığı ortak metinde Kudüs'ün doğusunda inşa edilen yüzlerce konuttan oluşan yerleşim bölgesinin Batı Şeria'yı Doğu Kudüs'ten daha da koparacağı ve iki devletli çözümün önünde yeni bir engel oluşturacağı vurgulandı. Bakanlar Kudüs'ün doğusundaki mahallelerden Şeyh Cerrah'ta yaşanan güncel gelişmelerinde endişe verici olduğunun altını çizdi. Son yirmi dört saatte Britanya'da görülen Covid on dokuz vaka sayısı doksan beş bin yedi yüz seksen yedi, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise iki yüz seksen sekiz oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.